Türk eğlence dünyasında kimsenin öngöremediği şaşırtıcı bir olay dönüşünde. Yağmur Yüksel sonunda sessizliğini bozdu ve Gülüm Baktaş'tan alenen özür diledi. Özür. Yağmur'un Barış'la iddia edilen ilişkisi etrafında haftalardır süren söylentiler, yoğun eleştiriler ve bitmek bilmeyen sosyal medya tartışmalarının ardından geldi. Birçok hayran, bu durumun Gülüm'ün hayatını ve duygusal huzurunu derinden sarstığına inanıyordu. Bu özür, günün en çok konuşulan konusu haline gelerek Twitter trendlerini, eğlence sayfalarını ve ülke çapındaki hayran tartışmalarını domine etti. Her şey, Yağmur'un bu öğleden sonra Instagram hesabından uzun ve duygusal bir açıklama yayınlamasıyla başladı. Mesajında asla kimsenin ilişkisine karışmak istemediğini ve Gülüm Baktaş'ın kalp kırıklığının sebebi olmak istemediğini söyledi. Yağmur, hatalar yaptığını ve durumun hayal ettiğinden çok daha öteye gittiğini kabul etti. Sözleri, özellikle Gülüm'e doğrudan hitap ettiğinde, dürüst, ağır ve pişmanlık doluydu. Yağmur, Gülüm, bu durumdaki varlığımın hayatına acı verdiğini biliyorum. Gerçekten üzgünüm. Seni asla rahatsız etmek, incitmek veya uykusuz gecelerinin sebebi olmak istemedim. Zamanı geriye alabilseydim, eylemlerimi daha dikkatli seçerdim, diye yazdı. Bu satırlar tek başına sosyal platformlarda büyük bir duygusal tepkiye yol açtı ve binlerce kişi dakikalar içinde gönderiyi paylaştı. Halkı daha da şok eden şey, Yağmur'un sesindeki yumuşaklıktı, hayranların tüm bu skandal boyunca ondan görmediği bir şeydi. Körü körüne davrandığını, duyguların ve yanlış anlamaların onu asla yaratmak istemediği bir kaosa sürüklemesine izin verdiğini itiraf etti. Barış'la tanıştığında her şeyin halkın sandığı kadar net olmadığını açıkladı. Ona göre, asla kimsenin eşini çalmaya veya bir ayrılığa neden olmaya çalışmamıştı. Ayrıca, Gülüm'e derin bir saygı duyduğunu ve duygusal yaraların ne kadar ağır olabileceğini anladığını vurguladı. Öte yandan, Gülüm'ün hayran kitlesinden gelen tepkiler karışıktı. Bazı hayranlar,